Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltınız için ziyafet denebilecek kadar lezzetli, çok güzel, çok az malzemeli, pratik bir tarifle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Şimdi kahvaltılığımız için 3 tane orta boy domatesimiz var. Domatesin kabuklarını soyduk. Şöyle sap kısımlarını da çıkaralım. Domatesleri ister iri bir şekilde ister ufak bir şekilde küçük parçalara ayıralım. Şimdi tavaya şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alalım. Tereyağı yavaş yavaş eritmeye bırakalım. Tereyağınız yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İyice eritelim. Ocağımız çok fazla harlı ateş olmasın arkadaşlar. Orta dereceli ateş yeterli. Şöyle 2 diş sarımsak doğradım. 2 diş dilim dilim doğranmış sarımsağı ilave ediyorum. Şöyle 10 saniye kadar kavuruyorum. Sarımsağın kokusunu hissettiğinizde kavurma işlemi yeterlidir arkadaşlar. Doğradığım domatesleri üzerine ekliyorum. Şimdi önce domatesler bayağı bir suyunu salacaklar. Daha sonra koyulaşacak birazcık. Kapağını kapatalım. Yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Evet, bu şekilde hem domatesler pişmiş hem de suyu azalmışsa hemen baharatlarını eklemeye geçelim. Biraz tuz. Şöyle bir çay kaşığı dolusu kadar kekik ekliyorum. Kekik çok yakışıyor, inanılmaz lezzet veriyor. Mutlaka evinizde varsa eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birazcık da karabiber ekliyorum. Gerçekten yaparken bu kadar lezzetli olacağını ben de tahmin etmiyordum. Böyle bir bütün sıcak ekmeğiniz varsa oturup yiyip kalkabilirsiniz yani. O denli ekmek yediriyor arkadaşlar, dikkatli olun. Şimdi baharatları da karıştırdık. Hemen üzerine tabii ocağımızın altını kıstık arkadaşlar. Çok fazla harlı ateşte olmasın. Domatesler suyunu çekmeye devam eder. Yoksa kurur. Şöyle birkaç dilim kaşar peyniri ekliyorum üzerine. Varsa bir su bardağı kadar rendesi, kaşar peyniri rendesi ekleyebilirsiniz. Benimki rendelenmeyecek halde olduğu için dilim dilim ekledim. Ocağın altı kısık bir şekilde bir dakika boyunca kaşarlar eriyene kadar pişmeye bırakıyoruz.
Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar, seslendirme yaparken arkada benim kedim bağırıyor. Sessiz bir ortam ayarlamaya çalışıyorum ama bu mümkün değil. Şimdi bir dakika sonra tavamızın kapağını açtık. Gördüğünüz gibi kaşar peynirlerimiz erimiş. Şimdi üzerini daha da lezzetlendirmek için biraz daha kekik serpiyorum. Ve kekikli domates kahvaltılığımız hazır. Şimdi şöyle daha yakından ekmeğimin üzerine alacağım. Tahmin ediyorum ki şöyle ekmeği uzattığımda insanın yiyesi geliyordur yani. O kadar iştah açıcı ve lezzetli bir kahvaltılık. Bakın şu şekilde sıcak sıcak mükemmel bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.